Sarımsağı atıyoruz. Sarımsakların rengini kaçırmayacağız. Sarımsaklar kızarmaya başladığı gibi hemen bu aşamada soğanı boşaltıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Soğanlarımızı biraz iri doğruyoruz. Yemeğin içinde de görselliği güzel olsun diye. Biberlerimiz de iri olacak. Büyük boy bir tane de domatesimiz var, soyulmuş. Domatesleri çok ince doğrayacağız. Yani domatesler içinde görünmeyecek. İsterseniz domatesleri rendeleyebilirsiniz de. Burada dört diş dövülmüş sarımsak var. Sıra geldi tavuğunu doğramaya. Hemen şöyle tavuk göğüslerimizi bir hazırlayalım. Tavuk göğüslerimiz biraz iri olacak. Hemen kabımızın içine yarım fincana yakın bir yoğurt suyu, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon. Tabi bunu e, seviyorsanız baharatları yükseltebilirsiniz. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığına yakın tuz, bir tatlı kaşığı domates salçası, dört yemek kaşığı sıvı yağ, iki diş de dövülmüş sarımsak atıyoruz. Hemen bu karışımı çırpıyoruz. E, bunu her türlü tavuk terbiyesinde kullanabilirsiniz. Özellikle ızgaralarda. Şimdi bunu bir dinlendirelim. Tavamızın altını yaktık. En yüksek ateşe getirdik. Tavamızın e, iyice bir ısınmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bakın, tavadan dumanlar geliyor. Elimizi şöyle uzattığımız zaman elimiz yanacak. Hemen ne yapıyoruz? Terbiyelediğimiz tavukları atıyoruz içine. Aynı ızgara yapar gibi. Tavukları üst üste atmayacağız.
Ortalama yüksek ateşte iki dakika kadar geçecek. Eğer biz bu tavuğu şimdi çevirmeye kalkarsak tavanın dibine yapışır, parçalanma yapar. Tavuk kendini bırakacak. Takipçi kardeşim Berkay, Mahmut Yasin. Bunların isteği üzerine geldik. Bunların isteği üzerine yemek yapıyoruz. Ya tabii ki e, yemeği beraber yapacağız. Şimdi Berkay kardeşim tabii e, ne yaptı? Maşayı ters taraftan tuttu. Öbür elini alması lazım. İki dakika geçti. Tavukları kontrol ediyor. Tavuklarda yapışma yok. Tavukların hepsini çeviriyor. Arkadaşımızın eline sağlık. Tavukların hepsini çevirdi. İki dakikada öbür tarafa geçti. Şöyle bir sallıyor. Tam ızgaralık, mangallık bir tavuk oldu. Hemen şimdi bunu alıyoruz. Diğer işleme geçiyoruz. Tavukları kızarttık, ocaktan aldık. Hemen içine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Sıvı yağı attığımız gibi sarımsağı atıyoruz. Sarımsakların rengini kaçırmayacağız. Sarımsaklar kızarmaya başladığı gibi diğer malzemeyi atacağız. Eğer rengini kaçırırsak acı bir lezzet olur. Rengini kaçırmazsak körü lezzet olur. Sarımsaklar şöyle bakın altın sarısı rengine dönmeye başladı. Hemen bu aşamada soğanı boşaltıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. E, soğanları da iyice bir kavuracağız. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz arkadaşlar. Orta ateşin de altına alıyoruz. dört dakika e, orta ateşte soğanı da kavurduk. Şimdi biberleri ilave ediyoruz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ne yapacağız? Karıştıra karıştıra biberleri karamelize edeceğiz. Şöyle bir gösterelim. Biberlerimiz de iyice karamelize oldu. Tam bu aşamada domatesleri döküyoruz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ortalama dört dakika domateslerin suyunu bırakmasını bekleyeceğiz. Hemen şöyle bir kapağı açalım. Domatesler de içinde erimeye başladı. Tam bu aşamada içine yemeklik krema döküyoruz. Yemeklik kremayı şöyle bir karıştırıyoruz. Ölçülü bir şekilde su veriyorum. Yarım su bardağı.
Sıra geldi baharatlarını atmaya. İçine yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tavuğumuzu da boşaltıyoruz. Ortalama e, bu kremayla içindeki baharatlarla beraber tavuğumuzu beş dakika bir kaynatacağız. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Tablo gibi yemeğimiz oldu. beş dakika daha kaynattım. Şimdi sıra geldi sunuma. Yemeğimizi hemen şöyle bir gösterelim. Şuraya tabii ekmek banacağım. Yemeğimiz bu. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in Mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.